Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra hepinizle beraber buradayız. 2 haftalık bir tatile gitmiştim. O yüzden içerik çekemedim o süre boyunca. Dün yaşadığım yere geldim. Biraz dün çalıştım ama odaklanmakta çok zorluk çektim. Çünkü gece hiç uyumamıştım. O yüzden bugün kütüphaneye gidiyoruz. Direkt sizinle beraber. Böyle giyindim, çantamı hazırladım. Kütüphanede çalışabildiğimiz yere kadar çalışacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, aslında ben videolarım daha iyi olsun diye tripod da almıştım ama oraya tripod götürmek yasakmış. Arayıp sordum. O yüzden açı birazcık hani kötü çıkabilir, ona haber vermek istedim. Görüşürüz. Şimdi yola gidiyoruz. Ve orada çok konuşamayabilirim. O yüzden arkadan seslendirme yaparım yüksek ihtimalle. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşımla geldik buraya. Arkadaşımla Feyza. <laughs> Şimdi kütüphaneye giriyoruz. Zaten burayı herkes biliyor. Görüşürüz.
Burada paragrafım ile başlıyorum. Aslında 2 hafta ara verdiğim için bir tık odaklanmakta zorlandım ama yine gayet güzel doğrum çıktı yani. Siz nasıl gidiyor? Tatil yaptınız mı? Nereleri gezdiniz, gezdiyseniz, ders çalışmaya devam ediyor musunuz? Ya ben dün 4 saat çalışabildim. Bugün de yani bu videoyu çektiğim günde 6 saat 32 dakika oldu. Bence iyi bir ilerleme kaydediyorum. Umarım bu hafta 8 saatleri 9 saatleri görürüm. Burada da dil bilgisine geçiyorum. Konu dinliyorum. 3D defterini kullanıyorum bu arada. Eğer sorarsanız sesim de yorgun gelebilir. Kusura bakmayın. Bugün eve çok geç döndüm ders çalıştığım için. Burada da dil bilgisi sorularını çözmeye başlıyorum. Bu arada bana sorarsanız Sena en zorlandığın ders ne? Dil bilgisi derim kesinlikle. Evet, kolay gibi duruyor. Bazı konuları cidden kolay da. Ama çözerken o kadar çok sıkılıyorum ki yani çözebiliyorum evet konuyu dinlediğim zaman. Ama sıkılıyorum ve sevmiyorum. Burada da geometriye devam ediyorum. Bazı anlamadığım sorulara da bakıyorum video çözümünden. Geometride cidden zorlandığım bir ders. Ama bu çalışmaya başladığım sürenin başında eğer 0'sam 1'sem şu anda 7'ye 8'e geldiğimi hissediyorum. Bu da cidden motivasyon veriyor insana. Bu arada şey soracaktım. Şimdi VIP Fiziğin videolarını izlemeye başladım.
Bu arada hepinize de çok teşekkür ederim. Kısa bir sürede kanalım bence çok hızlı büyüdü ve videolarım da çok fazla izleniyor. Güzel yorumlar da alıyorum. Herkese çok teşekkürler. Sadece içeriklerim ders çalışma vlogu üzerinden mi gitsin? Yoksa bazen haftada bir dertleştiğimiz videolarda gelsin mi? Herhangi bir konudan, derslerden, motivasyon eksikliğimizin olduğunu düşündüğümüz konulardan birbirimize destek verebildiğimiz, belki işte siz yorumlara yazarsınız soruları, o soruları cevaplarım. Böyle videolarda isterseniz yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum.
Ben makine.
Ne? Ben bunu internette gördüm.
Evet arkadaşlar, şimdi aradayız. <laughs> Böyle 4 saat çalıştık ve ara verdik.
Şimdi kesir problemleriyle devam ediyorum. Problemler de gerçekten zevk aldığım bir konu. Cidden severek çözüyorum. Bu arada geçenlerde bir tane yorum gelmiş. Onu da sizle paylaşmak istiyorum. Kütüphaneyi bu arada çok seviyorum. Hem soğuk oluyor hem de olanakları güzel. Ama tek sevmediğim yanı bir yerden zaten su içerken böyle bakacağım. Gezmeye gelip fotoğraf çekilip özellikle çocukların ağlaması. Gezmeye geliyorsanız da belki kütüphane buna sınırlama getirmeli. Hoş olmuyor.
Arkadaşlar şimdi yürüyoruz. <laughs> Feyda'nın babası bizi alacak. 6 saat 17 dakika çalıştık. Bir tane fizik kitabımı almayı unutmuşum. Onunla eve gidince devam edeceğiz. Çok güzel. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün de TYT Fizik'le devam edip günümü kapıyorum. Çok yoruluyorum evet, ama emeklerimin karşılığını alacağıma inandığım için yorulmamayı tercih ediyorum. Yani psikolojik açıdan yorulmamayı tercih ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Bugün toplam 6 saat 32 dakika çalıştım. Tüm yapmam gereken her şeyi yaptım. Şimdi eve geldim, zaten saat 10'u geçiyor yani. Yemek falan yiyip uyurum artık. Sizleri seviyorum. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle arada dertleştiğimiz içerikler çekelim. Hani random gündemin konularından, başka konulardan, kendi hayatımızdan. Böyle hani dertleştiğimiz içerikler kız kıza sohbet tarzında çekmek ister miyim? Yani izlemek ister misiniz? Ben çekmek çok isterim. Onları da yazabilirseniz çok güzel olur. Bu arada videonun sonu çoğu kişi izlemeyip geçiyor olabilir. O yüzden bunu videonun ortalarına da koyabilirim. Başka videolarda. Neyse, görüşmek üzere. Bu kadar. Çok yorgunum çünkü.